Arkadaşlar merhaba, samimi ve tarafsız yorumların olduğu YouTube kanalıma tekrar hoş geldiniz. Bugün sizlere Samsung'un yeni çıkartmış olduğu iki bin yirmi modeli Q seksen tat modellerini, yani Q seksen T modelinin detaylı bir incelemesini yapacağız. Önce iki bin on dokuz modeli arasındaki farklardan bahsedeyim. iki bin on dokuz modelinde en çok kayba uğrayan özelliklerinden biri H D M I girişlerindeydi. Oyun oynamak isteyen kullanıcılarımızın, konsol bağlayacak olan kullanıcılarımızın en çok istediği H D M I iki nokta bir bağlantısıydı. iki bin on dokuz modelinde Q seksen R, Q seksen R modelinde H D M I iki nokta bir yoktu. Ama Samsung iki bin yirmi modellerinde artık H D M I iki nokta biri getirdi. Bu sayede, e, konsol cihazları bağladığınızda herhangi bir veri aktarımında milisaniye kaybınız olmayacak. Bu sayede daha akışkan bir oyun performansı size sunabiliyordu. Birçok müşteri Samsung'dan bir televizyon alacağı zaman kafasında soru işareti oluyordu. Ben oyun oynarken işte hızlarda, milisaniyelerde kayıp yaşamak istemiyorum diye. Ne yapıyorlardı bu sefer? Başka markalardan H D M I iki nokta bir tercih ediyorlardı. Ama iki bin yirmideki bu hatayla Samsung artık müşterilerinin diğer markalara kaçırmayacak gibi gözüküyor. Ve diğer bir artılarından biri de ses çıkışını kuvvetlendirdi. Eski modelinde kırk wattlık bir ses çıkışı varken bu cihazın artık altmış wattlık bir ses çıkışı var. Bu sayede de daha yüksek ve daha kaliteli bir ses deneyimi sunuyor size. En büyük değişikliklerinden biri de yine cihazımızdaki aydınlatmasında farklılık var. Bir önceki modelinde, e, Direct sekiz X Full Array aydınlatma mevcuttu. Yani Full Array Dimming onda çarpı altı olarak adlandırıyordu. iki bin yirmi modelinde ise bu sefer size Full Array Dimming'i çarpı sekiz olarak sunuyor. Peki bu ne oluyor? Yani arkasında örnek veriyorum cihazı altı parça böldüğünüzde altı noktadan dimming özelliği yaparken iki bin yirmi modellerinde sekiz dimming özelliği var. Bu çarpı sekiz dimming özelliğinin artısını zaten birazdan görselini ekrana vereceğim. Buradan daha net anlayabilirsiniz. Daha kusursuz bir görüntü sağlıyor. Renklerin daha net olmasını sağlıyor. Eski versiyonda H D R on ve H D R Plus vardı. Yeni modelinde ise H D R on ve Plus'ın yanında H D R bin beş yüzü getirdi. Bu sayede ekrandaki her detayı daha iyi yakalayabiliyorsunuz. Yine bunun bir görseli ekrana gelecek. Örnek veriyorum, biz, e, resimlerde ya da videolarda montaj yaparken istediğimiz bölgelerdeki rengin kontrastını değiştirip arttırabiliyoruz. Örnek veriyorum, şu an bu mavi daha koyu ya da daha açık yapabiliyoruz.
Bu H D R sayesinde kontrasta ve görüntülerde daha detaycı sahneleri yakalayabiliyorsunuz ve H D R, e, çarpı on iki mevcut yine. Bunu da yine görselde gördüğünüz gibi belirli bölgelerdeki kontrastın ve görüntünün netliğini ve detaylarını ayarlayabiliyor otomatikman. Bunu sistem kendisi yapıyor. İçerisindeki dört çekirdekli yapay zekalı işlemci sayesinde otomatikman kendisi yapabiliyor bunu arkadaşlar. Quantum yapay zekalı dört çekirdekli işlemci kullanıyor bu arada. Cihazımız yüz hertz. Yazılımsal olarak da üç bin yedi yüz hertz'e kadar çıkabiliyor ama ana donanımsal çipi yüz hertz. Bu sayede daha akışkan ve daha hızlı, örnek veriyorum spor müsabakaları, spor yayınları, futbol, işte maçları, basketbolları rahat bir şekilde izleyebilirsiniz ve tabii ki de oyun keyfinizi de en üst seviyelerde milisaniye kaybı yaşamadan ve frame atlamadan çok rahat bir şekilde oynayıp deneyimleyebiliyorsunuz. Demin mesela bu yüz hertz'te spor yayınlarında, işte futbol maçta bir adım öne geçiyor dedim. Mesela örnek veriyorum L G'nin bazı modellerinde bana gelen yorumlardan ve şikayetlerden, kullanıcılardan gelen bilgilerden hep bunlar. Onun da bir testini yapacağım. Ee, bazı modellerinde mesela internet üzerinden bir spor yayını açtığınızda cihazda titremeler oldu. O futbol topunun sekerek gittiğinden çok şikayet var. Ama Samsung ne yapmış? Bunun önüne geçmiş. Birazdan zaten bunun testini de yapacağız. Ne normal yayında ne de internet yayınlarında bu spor yayınlarında bir takılma, bir titreme, bir sekme yapmıyor. Smart arayüzüne baktığımızda da burada gayet basit, anlaşılabilir bir uygulama çeşitliliği ve kullanım sunuyor size. Burada gördüğünüz gibi altta bir barımız çıkıyor. Bu barımızın içerisinde istediğiniz uygulamaları kullanabiliyorsunuz. Kendi Samsung Store'undan e, ekstra uygulamalar indirebiliyorsunuz. İçerisinde bazıları hazır size yüklü geliyor. Şimdi mesela hemen web üzerinden bir spor yayını açalım. Normalde klavye Türkçe karakterleri gelmiyor arkadaşlar. Ama siz üzerine geldiğinizde, mesela örnek veriyorum i'nin üzerine gelip tıkladığınızda alternatif yanında Türkçe karakteri çıkartıyor. Bilginiz olsun. Şimdi arkadaşlar mesela internetten hemen online bir maç açıyoruz. İnşallah telif yemeden mümkün olduğu kadar videoyu uzun tutmaya çalışacağım. Diğer markalarda mesela online internet üzerinden açtığınız maçlarda topla titremelerde ya da futbolcularda bir titremeler oluyor. Gördüğünüz gibi hiçbir sıkıntı olmadan internet üzerinden net bir şekilde izleyebiliyorsunuz. Şu an mesela şut çekti. Topta hiçbir titreme olmadı. Ee, görüntüden de zaten net bir şekilde görüp anlayabiliyorsunuz arkadaşlar. Şimdi bir de ses sistemini test edelim. İçerisinde altmış wattlık bir ses sistemi var. Gayet güzel, yeterli bir tiz, bas hepsini sunuyor. Yani ekstra bir aslında soundbar almanıza gerek kalmaz. Çünkü hepsini bu cihaz size sunabiliyor.
Gayet yüksek, tatminkar ve bası güzel olan bir ses sistemine sahip arkadaşlar. Cihazımızda ekran paylaşımı var. Çift yönlü, isterseniz telefonunuzdan ekranı paylaşabiliyorsunuz ya da cihazın ekranını telefonunuza aktarabiliyorsunuz. Ya da destekleyen herhangi bir tablet ve bilgisayar hepsi olabilir arkadaşlar. İçerisinde Bluetooth bağlantısı var ve AirPlay özelliği de var. AirPlay iki yüklenmiş. Zaten burada gördüğünüz gibi içerisinde uygulaması da mevcut Apple'ın. İsterseniz e, Apple cihazlarından, işte iPhone'lardan, Mac'lerden görüntü ve video aktarımı yapabiliyorsunuz. Ekran paylaşımı tamamen yapmıyor. E, Apple grubu çünkü güvenliğe çok önem verdiği için tamamen ekran paylaşımı yapmıyor. Video ve görüntü aktarımı yapabiliyor. Aynı zamanda Bluetooth üzerinden ses aktarımı da yapabiliyorsunuz. Evet arkadaşlar, videomuzun da sonuna gelmiş olduk. Eski model ile yeni model arasındaki farkları mümkün olduğu kadar size anlatmaya çalıştım ve diğer markalarda artısı ne bunları anlatmaya çalıştım. Mümkün olduğu kadar da internetten içerikler size sunup her şeyi göstermeye çalıştım. Umarım beğenmişsinizdir. Bu tarz videoların devamına gelmesini istiyorsanız arkadaşlar kanalıma abone olmayı unutmayın ve sosyal medya hesaplarından beni takip edin arkadaşlar. Başka bir video incelemesinde görüşmek üzere. Yo, yo, buyurun buyurun. Televizyon lazımsa. Bunlar e, diğer başta. Yani şunun bir arkasında daha küçük modelimiz var. Yeni modeller gelmeye başladı. Yani iki bin on dokuz modeller yavaş yavaş bittiği için artık iki bin yirmiler gelmeye başladı. Hoş geldiniz.
Kolay gelsin.
Sağ olun.
Kaç ekran bu abi?
Bu altmış beş inç.
Ne kadar bunun fiyatı? elli var mı?
Yok. <laughs> Bu on altı bin civarı. Yeni gelen bir model bu. iki bin yirmi modeli.
Bunlar abi?
Aynısı. Aynı model o.